Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Standoff videosundan selamlar. Yeni gelen Nightmare güncellemesi hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu yeni gelen güncellemede en güzel yanı herkesin bence beklediği kiralama özelliği geldi. Artık istediğiniz bir silah deseni olsun, bıçak deseni olsun, eldiven olsun, bunları belli bir ücrete yedi gün boyunca kiralayabileceksiniz ve gerçekten çok uyguna geliyor. Bak kiralaya geliyorum. Şu üst tarafta takaslar, kirala, taleplerim geçmiş. Kiralaya basıyorum. Ama şunu baştan söyleyeyim size, kiralama pazarının kapanması kırk iki gün sonra kapanacak. Ekstra bir güncelleme gelirse bilemem. Şöyle mesela filtre yapayım. Herkes bence bıçaklara öncelik verir. Bak Bayonet, M dokuz Bayonet çok güzel bir bıçak. Normal değeri üç bin dört yüz doksan beş, yüz otuz sekize şu şekilde kiralayabilirsiniz yedi gün boyunca. Bir sürü bıçak, istediğiniz eldiven, istediğiniz silahlar. Bak mesela şu A V M normal fiyatı bin yirmi G yirmi bire, gerçi burada yirmi bir diyor da yirmi bire gelmiyor. altmış üçe denk geliyor. altmış üçe yedi gün boyunca kiralayabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik oldu. Silah deseni olmayan, bıçak deseni olmayan, eldiven deseni olmayanlar için yedi gün boyunca envanter dizebileceksiniz. Ve yedi gün bittikten sonra bir daha bir daha kırk iki gün boyunca envanteriniz dolu dolu gözükecek. Ben sizin için bir deneme yapacağım. Ve, ve ayrıyeten şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki fazladan bıçağınız var, fazladan silahınız var. Bunları da kiralayabiliyorsunuz. Mesela ben bunu kiraladığım zaman yedi gün boyunca bana biri kiralarsa yüz G gelecek. Veya şu A V M'yi kiraladığım zaman bu sekiz geliyor. Bu değmez ama mesela yüksek, yüksek G'li envanterinizde olan eldiven olsun, bıçak olsun, silah olsun. Bunları kiralayarak da bir nevi ticaret yapıyor, yapabilirsiniz. Ben sizin için bir tane bıçağı şu an kiralayacağım. Bıçaklara geleyim. Yani şu. Bunun animasyonu daha güzel. Bence de bu ya. Dur bunu kiralayacağım. Kiralıyorum bunu. Onaylayın. yedi gün boyunca bu bıçak envantere geldi. Kuşanalım. Tamam. Şimdi bunu da kiralayalım. Kiraya verdiğim. Bunu seçeyim. Şu an piyasa yüz sekiz, ben, ben de yüz sekize vuracağım. Hatta ben yüz yediye vuracağım ki en öne ben iki çıksın.
Ama oyunun da kes, biraz kesişi olacak. Bana gelecek yetmiş dört. Oluştur. Bakalım. Şu an öbür bıçağımız gitti kirada olduğu için. Şu an bu bıçakla devam edeceğiz. Bir diğer güncellemede gelense bu kabus haritası gelmiş. Aynı haritalara farklı animasyonlar eklemişler. İşte biraz havayı karartmışlar. Yani farklı bir harita gelmemiş. Scaryard. Yani harita aynı, sadece ufak bir isim değişikliği olmuş. Bunu bir deneyeceğiz. Burada gördüğünüz üzere ekranda farklı farklı desenler var. İşte göz var, hız var, korku animasyonları var. Her şeye hazır olun. Silah seti, özel değiştiriciler sürekli. Bıçak da güzel oldu ama. Yani farklı bir harita değil. Bildiğimiz harita. Sadece animasyon eklemişler. Havayı karartmışlar. Duvarlara örümcek ağ falan katmışlar. Biraz korku sesi eklemişler. Şuraya mesela. Güzel bir mod olmuş aslında. Bakalım. Diğer takım ölüm maçıyla aynı mı? Vampirlik. Öldürüldükçe sağlığınız artar. Vay güzel ha. Farklı farklı görevler veriyor bize. Ne, mesela şu an canım gitti. altmış altı canım var. Birini vurduğum zaman can sağlığım artacak. Ve ölen kişi tekrar doğmuyor. Yani bunu da söyleyeyim. Kimseyi vuramadık ya. Dur. Tekrar aynı şeyi verdi. Vampirlik. Öldürdükçe sağlığınız artar. Çekil. Zaten hava kararlı, bir de smoke atalım. Canım iki yüz oldu, gördünüz mü? Yüzde de sabit kalmıyor. Canım iki yüze sabit. İlk canım iki yüz müydü? Dikkat etmedim ya. Bir dakika, ilk canım iki yüz müydü? Bakayım. Yok, yüz. Zombi düşman. Okuyamadım ya. Zombi istilası. Bir şey söyleyeceğim. Biz terörist değil miydik az önce? Ne oluyor ya?
Ne oldu az önce? Bak burada da var ama ölmüyorlar. Bak ölen kişi kendiliğinden bir yere molotof düşüyor. Az önce ne oldu öyle ya? Zombi istilası devam. Bak. Tuhaf ha. <laughs> Bu da onu vurmaya çalışıyor. Bu da benim gibi kafası karıştı bunun da. Düşük yer çekimi. Bütün modları deneyeceğim. Şu ana kadar üç oldu galiba denedik. Aa, gördünüz mü? İstediğim yere çıkabilirim. Ah be. Tuhaf bir mod olmuş ya gerçekten ama eğlenceli. Tekrardan doğma özelliği yok. O yüzden biraz daha sakin oynamanız lazım. Direkt basmamanız lazım benim gibi. Hayaletler, halüsinasyon, halüsinasyonlar hazırım. Ne oldu az önce? Bir dakika ben şu an oyunu çözmeye çalışıyorum. Bak burada bir şey geldi gitti. Ulan bir bekleyin ya. <clears throat> Halüsinasyonlara ölüyorsunuz. Bu ne? Cidden biraz insanı korkutuyor ya. Şu an ben biraz oyunun mantığını çözmeye çalışıyorum. Heyecanlandırmaya yönelik değilim. E, bir şey olmadı. <clears throat> Savaş bölgesi. Bu ne? He, alan geliyor. Alanı daraltıyor.
Alanı daraltıyor. Hasar almamak için bölge içinde savaş. Buradan alan geliyor. Merak etme ne kadar can veriyor. seksen beş. Direkt on beş götürüyor. Küçülmesini bekleyeceğim. Ve vuramadım. Alandan gittiler ha. Kaç ya da öl. Hasar almamak için hareket ediyorum. Durduğum zaman canım gidiyor. Durmamam lazım. Sürekli şöyle hareket etmem lazım. Durduğum an canım gidiyor. Lan durduğum zaman canım gidiyor. sekizde bitiyor. Güzel bir mod.